Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için abone olup beğeni atmayı unutmayın. Instagram'ı da takip edebilirsiniz. Oradan da paylaşımlara devam edeceğiz farklı olarak. Seriye bağlayacağız yine aynı şekilde. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki yeni kazanç sistemi, yapay zeka sistemine geçtik ve bütün sistemler değişti. Şimdi bütün e, videonun tamamını dinleyerek arkadaşlar genel bilgilendirmeyi de ve kampanyaları da e, dinleyebilirsiniz. E, ona göre de arkadaşlar üye olabilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz ki en son çektiğim videoda e, sizlere önemli bilgi söyleyeceğim, söyleyeceğim söylemiştim. Zaten e, iddaa ile alakalı ne zaman bilgilendirme yapsam hemen zaten yenilikler gerçekleşiyor. Daha bazı arkadaşlar yorum atmış. İşte iddianın bile haberi yokken nereden biliyorsunuz bunları diye yazanlar da olmuş. Şimdi biliyorsunuz ki iddaa ile alakalı size değişiklik olacağını söylemiştim. İddaa işte e, ne değişti? İddiada biliyorsunuz ki yirmi T L yerine işte otuz T L oldu. Normal iddaa limiti değişti. E, ve dedim ki o günde aynı videoda sanmayın ki dedim limiti yükseldiklerine bakmayın. Tamamen göz boyama dedim. Aynı şekilde zaten beş milyonluk limiti yedi milyon beş yüz bine çıkarlar. Sanki beş milyonluk tutturan olmuş gibi. Şimdi yeni tekrardan bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Şimdi iddiada tekrardan yeni tercihler gelecek. Yaklaşık işte bir on beş gün içinde yeni güncellemeyle de zaten yenilikleri siz de ekranınızda görebilirsiniz. İnternetten araştırabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde internette de bu bilgiler yok. Hiçbir yerde görünmez. Ben sadece bildiğiniz gibi veri bilimci olduğum için bazı şeyleri baştan nasıl hareket edeceğini bilip tahmin edebiliyorum. Neler yapılacağını da tahmin edebiliyorum. Ee, onun dışında söyleyeceğim şey arkadaşlar, bazı arkadaşlar e, yorumu atmış. Biliyorsunuz ki sadece yorumda teşekkürler yorumunu kabul ediyorum. Tabii ki diğer yorumları da okuyup ona göre de arkadaşlar e, kaldırıyorum veya ekliyorum. Şimdi yorum, yorum olarak da e, bazı arkadaşlar şey yazmış. Hocam işte neden e, bu kadar e, bıraktınız, işte maç paylaşımı yapmıyorsunuz, bir aya yakındır, işte bazen yapıyorsunuz bazen yapmıyorsunuz gibi. Şimdi arkadaşlar öncelikle sistemi değiştireceğimi söyledim. Fazla tabii ki ilgilenemedim, video çekemedim, ayrı mesele ama yine de sizleri de e, yalnız bırakmamak açısından ne yaptım? E, işte topluluk bölümünde, Instagram'da işte kısa video olarak sizlerle paylaşımda bulundum. Daha biliyorsunuz ki geçen hafta yani üç yüz üç bin lira kazanç sağladık. Bu hafta da yüksek büyük kazanç sağlayacağız. Hiç kimse merak etmesin. Seriye de aynı şekilde e, bağlayacağız.
Bu arada işte daha ucuz uygun üyelik e, e, herkes için e, eskisi gibi olacak mı diye soranlar var. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki gol sistemini yaptık. Şu anda gol sistemimiz full çekti. Çılgın oranda da aynı şekilde güzel kazançlar sağlanıyor. Çılgın X bir seviye bir sistemi de değişti. Seviye ikiyi kaldırdım, artık seviye bir var. E, seviye birde de aynı şekilde arkadaşlar bir maç hariç toplamda yedi maç vardı. altı maçın tamamı kombine de yapmıştık zaten. Toplamda altı kupondan beş de kuponu da onda da kazandı. Ciddi kazançlar verdi. E, ben şimdi şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Gol sisteminde e, ortalama beş kupon var. Bu beş kuponun da işte dört veya beş kupon gönderim sağlanıyor. Oranları yüksek. Onun e, biliyorsunuz ki onu da kampanyalı yaptım arkadaşlar. beş bin ödeme, beş bin T L'de ilk kazançtan şeklinde e, üyelik açtım. Kampanya olarak gol sisteminde. Onun dışında arkadaşlar e, yeni e, kampanya e, arkadaşlar yapıyorum. Herkese uygun. E, haftalık yine aynı şekilde devam ediyor. Bu arada biraz evvel bahsettiğim gol sistemi üyeliği on beş günlük arkadaşlar. Haftalık değil, on beş günlük özel olarak kampanya yaptım. beş bin ödeme yapıyorsunuz. beş bin T L'de ilk kazançtan aynı şekilde. Bazı arkadaşlar şey diyor işte ilk kazançtan aynı gün veriliyor vesaire. Tamam arkadaşlar, ben onu da o şekilde yapıyorum. İlk kazançtan, yani kazanç sağladığınız zaman ödüyorsunuz. Onda zaten ona göre kuponlar sizlere gönderiliyor. Zaten görüyorsunuz kazançlar sağlanıyor. Buranın tahminleri zaten e, aynı şekilde üyelerin tahminleri aynı değil. Bunun dışında da zaten milyonlarca kazanç sağladık. Geçmiş videolardan bakabilirsiniz. Her zaman e, burada güzel paylaşım olacak, işte yüksek kazanç olacak diye bir şey yok. Bütün özel tahminler üyelere özeldir. E, bu kadar kazanç sağlayan zaten dünyada hiçbir site, hiçbir uygulama veya herhangi bir şey yok arkadaşlar. Biz burada kazanç sistemleri tamamen matematiksel olarak e, yapılıyor. O yüzden de şu anda e, bu kadar kazancı bu şekilde sağlıyoruz. Şimdi e, şunu da söylemek istiyorum. Kampanya olarak yaptığımız bu sistemde arkadaşlar e, bütçenize göre oynayabilirsiniz. Örneğin işte biraz evvel bahsettiğim gol sisteminde atıyorum iki yüz elli T L'den başlarsanız beş yüz, bin T L ve aynı şekilde iki bin beş yüz T L'de yükseltebilirsiniz. Ciddi kazançlar sağlanıyor. O yüzden de düzenli düzeninizi kurabilirsiniz arkadaşlar bu sistemde. Onun dışında uygun üyelik olarak da arkadaşlar şöyle bir şey, biliyorsunuz ki daha önceden kasa kuponumuz vardı ve sizlere de paylaşıyordum düzenli şekilde. Kasa kuponu da biliyorsunuz ki çok ciddi kazançlar e, sağladık. En son e, kasa kuponlarında e, bir ayın içinde sizlere paylaştığım yirmi dokuz günde yirmi altı biliyorsunuz ki yapmıştık. O sürede de zaten kasa e, sistemini değiştik. En yüksek çıkan tahminlerden de. Şimdi bunu şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. İşte durumu olmayanlar, işte düzen kurmak isteyenler vesaire, yavaş yavaş devam etmek isteyenler için günlük olarak E, yaptığımız bu çalışmada tek kupon şeklinde, yüksek olan tek kupon şeklinde isteyen arkadaşlar işte yüz T L'den de oynayabilir, isteyen iki yüz elli T L'den de oynayabilir. Yavaş yavaş devam edebileceğiniz bir sistem. Bunu da yine arkadaşlar e, haftalık olarak yine değil, on beş günlük olarak özel olarak açıyorum. Haftalık değil, on beş günlük olarak, on beş gün olarak da kasa sistemini uygun üyelik olarak iki bin beş yüz T L'den açıyorum arkadaşlar. on beş gün iki bin beş yüz T L'den yararlanabileceğiniz bir sistem, özel bir sistem. Bunu da günlük olarak işte oynarsınız arkadaşlar. Örneğin bir tane işte iki yüz elli T L'lik kupon yaparsınız. Bu iki yüz elli T L'lik kupon sizin işte ertesi gün kasanız ve devam etmeniz için olur. iki yüz elli T L'de ne yaparsınız? iki yüz elli T L'de oynarsınız atıyorum. O iki yüz elli T L'de ayrı kasa olarak tutarsınız. O iki yüz elli T L'de günlük kazancınız olur. Ee, tekrardan söylüyorum, on beş günlük arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben on beş günlük üyelik açmam. Haftalık açarım. Yaz sezonu, yeni sezon başlayacak. O zamana kadar da kasanız olur. Daha yüksek üyeliklere geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki çok özel bir sistemimiz var. Çılgın oran. Çılgın oranda da zaten biliyorsunuz ki rekorları alt üst ettik. En son e, bildiğiniz gibi zaten e, en son kazancında da iki milyon üzeri yine kazanç sağlandı. Onun dışında da on, son on beş günde de biliyorsunuz ki altı milyon üzeri çılgın oranda kazanç sağlandı. Bunlar çok ciddi kazançlar ve her zaman zaten biz burada önemli olan ne diyorum ben? Önemli olan yüksek ve büyük kazanç diyorum. Önemli. Bunu önemini de zaten zaman geçtikçe anlıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, e, kanala beğeni atmayı, işte abone olmayı unutmayın. İki kanalımız var zaten açıklama kısmında. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var arkadaşlar. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın. Hazırsınız arkadaşlar, üye olmak istiyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz, hemen üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hemen zaten bilgilendirmeyi yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar aynı şekilde bilgilendirme yapıldıktan sonra hemen kuponlarınız gönderim sağlanıyor. Kuponlar gönderim sağlandıktan sonra arkadaşlar herhangi bir başka bahis hiçbir şey yapmıyorsunuz. Günlük rutin oynuyorsunuz günlük bütçenize göre. Ona göre arkadaşlar günlük bütçeniz ve üyeliğinizi on beş günlükse on beş güne bölerek devam ediyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar üyelik olarak da normal kuponlarınız olarak da e, gece herkese aynı anda gönderim sağlanıyor kuponlar. O yüzden herhangi bir şey sormanıza gerek yok. Sadece tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Biliyorsunuz ki hazır e, kayıt kuponu gönderiyoruz. Hemen tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu kadar kolay ve basit. Bu şekilde arkadaşlar düzeninizi kurabilirsiniz. Daha yüksek üyeliklere de ulaşabilirsiniz. E, daha önceki zaten kasa sisteminin şu anda e, nereden baksanız arkadaşlar bir buçuk iki katı daha başarılı bir sistem oldu. Şu anda mesela örnek e, verirsek toplam kırk altı e, bahisten arkadaşlar kırk biri kazandı. Bu da çok ciddi bir e, rakam arkadaşlar. E, bunu da zaten biraz evvel bahsettiğim gibi günlük olarak hem kasanız için hem de günlük kazanç sağlamak için de ekstra olarak oynarsınız. Ama tek kural var. Başka hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz arkadaşlar. E, eskiye göre zaten şu anda çok çok bahislerinde, kazançlarında en üstündeyiz. Daha da güzel olacak arkadaşlar. Şu an denemeleri yine paylaşmadım ki sizler de işte deneme neden paylaştınız falan diyen üyeler var. O yüzden de onları deneme olarak paylaşım yapmadım. Bu, bu nedenle de zaten bütün kazancı sizlerle devamlı paylaşıyorum. Güzel paylaşımlar yapacağız. Yine rekorları alt üst edeceğiz. Her zaman olduğumuz gibi YouTube'da da yine arkadaşlar birinci sıralara yükseleceğiz. Birazcık hem yaz sezonu hem de çalışmalardan ötürü gece gündüz bununla uğraştık. Artık tamamen sistem bitti arkadaşlar. Artık düzenli olarak sadece kazanç, sadece kazanç var ve bu seneki zaten hedefimiz çok çok büyük. O yüzden de herkesin büyük kazanç sağlanmasını istiyorum. Büyük kazanca da arkadaşlar herkesi ulaştıracağım. Üye olan herkesi yavaş yavaş da zaten üyeliğini işte artıracak, üyeliğini yükseltecek. Ona göre de işte isteyen de daha sonra çılgın orana da katılabilecek. Onun dışında bir tane daha üyelik yapacağız. O da on beş yirmi gün sonra, onu da sizlerle açıklayacağım. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere e, kupon yine ben kendim hazırladım. Kuponları da zaten ekranda sizlere videonun devamında kontrol edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Hepsi tekli ve ikili maç. Herkes rahatlıkla oynayabilir. İsteyen içinden de seçebilir. İsteyen de kendi kombine ve sistem yapabilir arkadaşlar. Sistem olarak sistem on, on bir, on iki, on üç önerdim. Toplamda on üç maçımız var. üç yüz yetmiş sekiz T L yapıyor. İsteyen de bu şekilde uygun olarak değerlendirebilir. Onun dışında da ikili kombine yaptım arkadaşlar. Maçların tamamı M S maçı olduğu için maç sonucu, o yüzden de ikili ikili yaptım. İkili ikili siz de değerlendirin. Oranlar zaten ciddi yüksek. M S oranları, sürpriz maçlar da var. Ben bugün ortalama ne kadar kazanç bekliyorsunuz der, dersiniz arkadaşlar. Ben bugün üç yüz bin ve üzeri kazanç bekliyorum. Bütün kuponları oynayın arkadaşlar bütçenize göre. Onun dışında da ne yapabilirsiniz? Onun dışında da söylediğim gibi biraz evvel sistem yapabilirsiniz. on, on bir, on iki, on üç sistem değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kampanya aynı şekilde biraz evvel bahsettiğim gibi devam ediyor. Arkadaşlar iki bin beş yüz T L'den uygun fiyat isteyenler için iki bin beş yüz T L'den on beş günlük üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hem rahat rahat düzeninizi kurabilirsiniz. Yavaş yavaş oynarsınız. İster yüz T L'den, ister iki yüz elli T L'den, isterseniz de beş yüz T L'den bu şekilde devam edebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar diğer, diğer üyemiz gol sistemi. Gol sisteminde özel son dört günde de full çektik.
Onun, e, ondan önce de arkadaşlar beş gün full çektik. Haftanın beş günü. E, şimdi e, ortalama e, kazançta arkadaşlar yüz bin ve üzeri oluyor. Ama şunu söyleyeyim, iki bin beş yüz T L kupon tutarı oynayarak toplamda dört veya beş kupon çıkıyor. Bilginiz olsun. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Bazı arkadaşlar çünkü diyor hocam iki bin beş yüz beş bin neden söylemediniz? Tavsiye miktarı olduğu için. Onu da tekrardan söyleyeyim. Ama uygun üyelik isterseniz biraz evvel bahsettiğim gibi haftalık değil on beş gün iki üyelikten de aynı şekilde yararlanabilirsiniz özel olarak arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şunu da söylemek istiyorum. Sadece lütfen üye, ol, üye olacaksınız, hazırsınız, üye olmak istiyorsunuz. Yazabilirsiniz. Zaten kazançları ne kadar kazanç sağladığımızı görüyorsunuz. Eskilere bakabilirsiniz arkadaşlar. Son bir aya zaten her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Buranın tahminlerini, üyelerin tahminleri her zaman farklı. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kanalın devamı için aynı şekilde seriye bağlayacağız. Zaten bizimle kaybetsek de kazansak da bizimle olan burada çok kişi var. E, o yüzden de tekrardan bir e, büyük bir hareket olacak. Kazançlara herkes inanamayacak. Yine nasıl oldu, nasıl tutturdu, yine nasıl tutuyor bu kadar diyecek. Çünkü arkadaşlar iddaa şu anda inanılmaz büyük şeyler yapıyor. İnanılmaz şeyler dönüyor. Onlar ne kadar da e, bunun üstüne devam etse, ne kadar da bir şeyler yapsa arkadaşlar ben her zaman bir yolunu bulup büyük kazancı sağladım, sağlattırdım biliyorsunuz ki yine bunu en iyisini, en e, güzelini, en yüksek kazancı herkese yine aynı şekilde sağlatmaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diyorum. Tekrardan arkadaşlar son olarak e, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. O an üye olacaksınız yazın arkadaşlar. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hemen ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi yapıyoruz. Kuponlarınızı gönderiyoruz hemen arkadaşlar. Ondan sonraki zaten kuponlarınız gece otomatik olarak on iki ile altı arası herkese aynı anda gönderiliyor. Bu şekilde düzenli günlük oynuyorsunuz. Başka bahis yapmadan. Videonun devamında arkadaşlar kuponlar var. Herkese bol şanslar, tekrardan bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.